Merhaba arkadaşlar. R N üç yüz bir kart okuyucu cihazımızın bağlantısının nasıl yapıldığını anlatacağım bugün size. Önemli olan birkaç husus var. İlk önce onları anlatayım size. Bu cihazlarımız size gelirken üzerinde herhangi bir, e, tanımlı kart yoktur. Sıfır olarak gelir. Cihaza enerji verdikten sonra okuttuğunuz ilk kart master kart olur. Master kartta cihaza kart tanımlama, kart silme ve röle süresini ayarlama işine yarar. Master kartı kaybettiğiniz zaman veya zarar gördüğü zaman cihazı bize göndermeniz gerekmektedir. Bilginiz olsun. Cihazımızı ilk önce adaptörümüzden artı eksimizi en baştaki soketlerine giriyorum. Daha sonra da kilit olarak R N dört yüz bir kapalı olan kilidimi kullanacağım. Adaptörümden artıyı aldım. Kilidin herhangi bir ucuna girdim. Şimdi de adaptörümden eksi bir uçla cihazımızın arkasındaki röle ortak ucuna gireceğim. Adaptörden eksi ucu aldım. Cihazımdaki röle ucuna girdim. Röle açık ucunu kullanacağım için röle açık ucundan da bir kablo alıp R N dört yüz bir basaç kilidimin arkasındaki diğer boş olan uca giriyorum. Cihazımdan gelen ucu da kilidin diğer ucuna bağlamış oldum. Bu şekilde kilitle cihaz arasındaki uçları bağlamış oldum. Şimdi master kartımı tanıtacağım. Zaten sesi duyarsanız ve renk direkt mavi led oluyor. Şu an master kartım. Kart tanımlamak için master kartını okutuyorum. Mavi ışık yandığı sürece boyun, süre boyunca okuttuğunuz bütün kartları tanımlar. Şu an kartımı tanımladım. Okuttum ve tetik verdi. Şu an bu tetik süresi çok kısa. Uzatmak için tanımlı olan kartı okutuyorum ve ardından sayıyorum. Yeterli olduğunu düşündüğüm süre benim tetik sürem oluyor. Okuttum. Şu an kilit açık durumda ve şu an tetiğim kesildi. Bu süreyi siz kısaltabilirsiniz veya uzaltabilirsiniz. Şimdi de cihaza buton bağlayacağım. Buton için cihazın arka tarafında buton soketimiz var. Buton soketimizden bir kablo alıp kullanacağımız butonun herhangi bir ucuna giriyoruz. Diğer boştaki ucundan da bir kablo alıp adaptörümüzün eksi ucuna giriyoruz. Butona bastığımız zaman direkt olarak tetik alıyor. Tetik süreci boyunca cihazımız açık kalıyor. Cihazımızda kart silme işlemi de yine master kartını iki defa üst üste okutup ardından tanımlı kart okuttuğunuz zaman cihazdaki kartı siler.